En heyecanlı an. TOKİ kurası çekildi, sözleşme imzalandı, inşaat bitti ve gelin anahtarınızı teslim alın dediler. Peki o kapıyı açtığınızda sizi nasıl bir ev bekliyor? TOKİ evleri için kalitesiz, kutu gibi diyenler var. Gerçekten öyle mi? Nasıl bir ev teslim alacaksınız? Gelin TOKİ'nin standartlarına bir bakalım. Her şeyden önce güvenlik. TOKİ, inşaatı yapacağı arazide önce gerekli jeolojik ve jeoteknik etütleri yapar. Yani zemini inceler, deprem riskini göz önüne alır ve o zemine uygun temel tipini, taşıyıcı sistemi belirler. İnşaatlarda her zaman hazır beton kullanılır. Bu konuda TOKİ'nin standardı yüksektir, sağlamlık ön plandadır. İkincisi yalıtım. Ülke ekonomisi içinde, sizin faturanız için de çok önemli olan su ve ısı yalıtımı artık tüm TOKİ konutlarında standart olarak yapılıyor. Yani eviniz kışın sıcak, yazın serin olacak. Üçüncüsü denetim. O inşaat yapılırken TOKİ'nin teknik personeli ve müşavir firmalar sürekli tepesindedir. Her aşamayı denetler, testler yapar. Peki evin içi nasıl? Kaba inşaat mı? Hayır, TOKİ size evi anahtar teslim olarak verir. Yani yer kaplamasından, laminant parke veya seramik, duvar kaplamasına boyası yapılmış, mutfak dolaplarından evyesine, yani o metal yıkama yeri, klozetinden armatürlerine, yani musluklarına kadar her şey komple tamamlanmış olarak teslim edilir. Vaat şudur: siz sadece eşyanızı alıp gelip oturacaksınız. Ekstra bir tadilat yapmanıza gerek yok. Tabii genelde kombi veya avize gibi şeyler dahil olmaz, onları siz alırsınız. Ama evin kaba ve ince işçiliği tamamen bitmiştir. Çevresi de önemli. TOKİ sadece bina dikmez, sosyal donatısı, parkı, yeşil çevresiyle birlikte bir yaşam alanı sunar. Yani anahtarı aldığınızda sizi dört duvar değil, yaşanmaya hazır bir ev ve çevre bekliyor olacak.